Hasan İmam Hüseyin Ali İlahi Bilenlerin güler cemallarına selavat. Avrat. Dokun, sahma, dur, koy, koy. Kalk. Sen ayağa kalk, onu koy, lambayı koy.
Onu koy, onu koy sen.
Allah Allah, çün çırağı fahır uyandırdık Orhucan'ın aşkına, Seydi Kevnet Muhammed Mustafa'nın aşkına, Saki Kevser Ali Gel Mürteza'nın aşkına, hem Hatice-i Fatıma Hayran İsa'nın aşkına, Şah Hasan-ı Huzur Rıza Şah Hüseyin-i Kerbela, o İmam-ı Etkiya Zeynel Aba'nın aşkına, hem Muhammed Bakir'i Nesli Paki Mürteza, Cafer-i Sadık Rahnuman'ın aşkına, Musa-i Kazım-ı Serfiraz Ehli Hak, ol İmam-ı Ali Mürteza'nın aşkına, Şah Tagi Bennagi hem Hasan-ı Leskeri, ol Muhammed Mehdi Sahip Livan'ın aşkına, Pirimiz Ustazımız Hünkar Hacı Bektaşi'nin aşkına, Haşirede yanıp yakılan aşkının aşkına, Mercemal Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ala ali Muhammed. Allah Allah, <coughs> istekler kadim ol Allah, muratlar hasıl ola, dilde dileğin, gönülde muradını Hazreti Pir Efendim vere. Geldiğin yoldan, durduğun dardan, ettiğin hizmetten hayır hasenet olasın. Çabur Ansar Efendimin hayır hizmetleri kabulü divan dergahına kayıt ola. Gel şahı ya. Hayır. Yani.
Vallahi
Artık babalar.
Özcü Baba marifeti.
Marifete.
Ya ya ya.
Türlü oturamıyorum. Ben de oturamıyorum, kilo var.
Vilayet tahtının sultanı feyni, vilayet sultanı, seyri tutarım, hendekte Erzurum, Hasan Şah, ve Tanrı Şah'tan, Zerin
Az var. Telefon. Bir şey diyecek.
Bir arkadaşım
Muhammed Bakır'dan, Alem Rızayı, eylerim senden, Rızayı, Hasan Şah, Tanrı Şah'tan, Kazım Bismillah, Yusuf Hocayım, Şahzade Benledi, Zecahım, boynunda buldum, Mahmud Hocayım, Hasan Şah, Tanrı Şah'tan, Hasan
genç arkadaş otur, otur. Otur canım otur.
Gel ya.
Eserinden, Mehdi Duamız, Ali evladına, Tanrı Edanız, Veren Abdalezir, Rahmanız, Hasan Şah, Efendi Şahsan.
La seta illa ali, la seyf illa zülfikar. Ben de derim Hasan Hüseyin sırrına erdim. Zeynep Bakır Cafer Kazım size ile yardım. Rızayı Zagın adı askeri. Askerimiz diye bir riyaz eyle. Geldi Said Mehmet Ay'ın niyaz eyle.
Tamam.
Ey mümin kardeşi, Hakkı Ali evladıdır. Nazar etme bak, ahını görür, Ali abidir, Sözün çaklı Muhammed Ali'nin, Mehdi'dir Ali, Hasan Hüseyin'in, Fatma'dır Bilal'ı, Unuttu söyle, Öyle evladı, Ali'nin, Cafer'idir, Muhammed Bakır'ın, Aslı Atası, İmam Cafer'in, Atası, İmam-ı Kazım'ın, Kırmızı Ali Abidir, Cafer'idir, Kabile kaynadı, biri de iman, Hasan Askeri, Şahi Merdan, Cümle Evliya Kulu, Mele Heyecanın, Ali Abidir, Gerçek Ali'dir, Ali Ali'dir, gerçek Ali'dir.
Evet.
Bağlantı. Allah Allah, Allah Allah, Allah.
Bir de bağla. Allah Allah.
Allah Allah.
Allah
Gözlerin, gözlerin, kızların, gözlerin,
Allah.
kapısından ayırma Allah. Gemimizi, demimizi, kırlar gemimizi, kırlar gemimizi, çalanı, çağıranı, okuyanı, yazanı, sazanı,
Allah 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 Allah.
Allah Allah, rüşan oldu çırağı kanunu evliya, ehli fatır oldu en derini dünya, Ali Ahmet, Mürsel, Muhammed, Mustafa, Pirimiz Kutlu Alemin Hacı Bektaş Veli Evliya. Seyyidim Saadat, Muhittin Saadat, Alemi Sirri Vel Hafiyet, Mercemal Muhammed, Kemal İmam Hasan, İmam Hüseyin, Ali İlâ Bilenleri Güler Cemallarına selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ala Muhammed. Allah Allah, istekler kadim ol Allah, muratlar hasıl ol,
Allah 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 Allah.
Nefesim vere. Geldiği yoldan, dardan, ettiğin hizmetten hayır hasenat bulasın. Kabulan taraf ediyor, hayır hizmetleri kabul edilen dergahına kayıt ola. Gerçeği yani.
Lan şuraya geriye gidiyor,
Geliyor kardeşler.
Neden var mı?
Dar çeken gider, göre dar Fatime şefaat ediyor. Bacılar. Gökçe.
Gözü başında duvar.
Yok yok.
Bir devletim imam.
Geç Ali, İbrahim Ağa gerçeği.
Ali,
Ayağında darın.